Evet, merhabalar. Her zamanki gibi Kasım fiyatlarına Toyota ile başlıyoruz. Toyota yine elini çabuk tuttu. Toyota'da indirimin dozu artmış durumda. Corolla Sedan'daki indirim diğer modellere de yansımış gibi gözüküyor. Corolla Cross Hybrid fiyat listesini ekrana ekliyorum. Tavsiye edilen fiyatlar ve Kasım ayına özel fiyatlar karşımızda 1.658.000 liradan 1.095.000 lira seviyesine inmiş durumda en ucuz Flame paketler. Diğer paketlerde de benzer indirimler söz konusu. Aracına göre 200 bin liraya kadar fiyatların indirimli olduğunu siz de bu listelerden görebilirsiniz. Corolla Cross Hybrid iddialı bir ürün ama fiyatları daha önce ulaşılabilirken fiyatlar oldukça yükselmişti. Haliyle indirimlerle beraber bakalım bu ürünlerde hareketler yaşanacak mı? Yine aynı şekilde farklı ürünlerde de farklı kampanyalar var. Bunlardan bir tanesi de Yaris Cross. Yaris Cross'ta da ciddi bir indirim var. Yaris Cross'ta da artık fiyatlar 1.195.000 lira seviyesine indirilmiş durumda. Bu fiyat listeleriyle siz bir Corolla ya da Yaris Cross modelini tercih eder misiniz? Bu anlamda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.